İlk sorumuz şu şekilde. Burnuna sorsana bir ameliyat olmayı düşünüyor mu? Bakın burnum üzerinden mizah yapan, bakayım kendim güzel gözüküyor muyum? Oğlum Allah büyük amını sikeyim, niye bu büyük ya? Azıcık şöyle olsa. Şöyle. Yine büyük amını s- burnum vergi ödüyor mu? Burnum anana girsin. Piç. Tamam şaka şaka girmesin şaka. Issız bir adaya düştüm. Bir iki gün sonra yardım helikopteri seni buldu ama iyi ama tek kişilik yerleri var. Burnumu orada, burnunu orada. Burnumu anana bırakırım. Anan gitsin o ıssız adanı alsın. Piç. Çok özür diliyorum, yine çok sinirli. Çünkü seni seviyorum. Senin yanındaki bütün arkadaşlarını tek tek seviyorum, önlü arkalı. Burnunu geçen bir kızla gördüm. Fena ha, çatır çutur. O kız senin anan. Şaka şaka. İsimlerinizi hiç okumadım. Bazılarınızı anasını söverken okudum isimlerinizi. Çok özür diliyorum isminizi okumadığınız için. Sırt üstü yüzünce köpek balığı zannediyorlar mı reis? Ne cevap vereceğimi düşünüyorum birkaç dakikadır. Laf sokacağım. Aklıma sokacak bir laf gelmiyor. Anan zannediyorlar. Hemen anan, ananı diyerek hemen laf soktum, gördünüz mü arkadaşlar? Bu arada anancı velet arkadaşlarınızı beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Soru abi, hangi üniversiteye gidiyorsun? Bir de kaç santim? Medipol Üniversitesi'ne gidiyorum, mimarlık bölümü. Kaç santim olduğu çok... Neyim kaç santim? Niye fesatlık? Burnum üç buçuk santim. Parmaklarım vardır bir yedi sekiz santim. O düşündüğün yerde götüne girsin. Peze.